Bebee kardeşim günaydın.
Günaydın abiş.
İttir gitime binmek ister misin?
Ben senin kadar iyi binemiyorum ama.
Olabilir bebe, üzülme. Ben de senin kadar iyi şarkı söyleyemiyorum.
Ya öyle mi düşünüyorsun?
Evet. Yani ben de şarkı söylüyorum ama sen çok güzel söylüyorsun.
Ben de ittirgite binebiliyorum ama sen çok daha iyi biliyorsun. Yaşasın. <laughs>
Aferin size.
Aa şu şu. Her birimizin en iyi yaptığı şey farklı farklıdır değil mi?
Evet canım, kesinlikle.
Birimiz daha iyi şarkı söyleyip birimiz çok iyi misket oynayabilir. Bir diğerimiz çok iyi halk oyunu oynayıp bir başkamız çok iyi ittirgite binebilir.
Aa,
Evet Pepeciğim, aynen öyle.
farklılıklar hayata renk katar. Seni farkların seni sen yapar.
Evet bebeciğim, farklılıklarımız bizi biz yapan şeylerdir. <laughs>
Ay annem nerede kaldı? Okula geç kalacağım. Anne!
Hazırım, geldim canım.
Hmm.
Hadi bakalım.
Güle güle abiş.
Hoşça kal bebeciğim, akşama görüşürüz.
Tabii abi.
Nenen içeride canım.
Tamam anne.
Bugün yeni başka arkadaşlar gelir mi sence anne?
Tabii canım, gelebilir. Öğretmenin yedi kişi olacağınızı söylemişti.
Aa evet. Şimdi biz Zeze, ben, Bibi. Üç kişiyiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yediden üç tanesini çıkarırsak... Bir, iki, üç, dört. Uuu, daha dört tane arkadaş gelecek. <laughs>
Merhaba, hoş geldin Pepee.
Merhaba öğretmenim. Güle güle anne.
Görüşürüz canım. Ben geç kalmadan seni almaya geleceğim, tamam mı?
Tamam anne.
Hoşça kalın.
Güle güle. Gel Pepeciğim. Sen basketbol oynamayı biliyor musun tatlım?
Aa bir kez dedemle oynamıştım ama.
Bu topu şuradaki potadan geçirmeye çalışacaksın.
Ha?
Al bakalım, bir dene.
Aa tamam. Aa,
Bir daha dene tatlım.
atamadım yine. Aa. Hı. Aa.
Hoş geldin Keke. Gel canım.
Merhaba öğretmenim.
Gel bak, seni sınıf arkadaşınla tanıştıracağım Keke. Keke, bu Pepee. Pepeciğim, bu da Keke.
Merhaba Keke.
Merhaba Pepee.
Sen mi attın deminki topu?
Evet.
Bir daha atsana.
Ah!
Vay.
Ben basketbolu çok seviyorum.
Çok da güzel atıyorsun Keke.
Teşekkür ederim. Sen de atabilirsin aslında.
Ben pek atamadım.
Önceden ben de atamıyordum. Babam bahçemize bu potadan koydu.
Pota ne?
Bu topu içinden geçirmeye çalıştığımız şeyin adı potadır Pepeciğim.
Aa, sizin bahçede pota mı var yani?
Evet.
Hı?
Biz babamla basketbol oynamayı çok seviyoruz Pepee. Bir gün gelirsen beraber de oynayabiliriz.
Aa, olur.
Hadi içeri girelim çocuklar.
Öğretmenim iki kere daha atabilir miyim?
Tamam, at Pepee.
Hayır hayır, üç kere he?
Ben de ben de.
Tamam ama üç herkes attıktan sonra hemen içeri geliyorsunuz, tamam mı?
Hı hı.
Arkadaşlarınız içeride sizi bekliyor.
Tamam.
Tamam.
Yaşasın.
Bak şöyle tutacaksın topu.
He.
Bu elinde topun böyle yanında. Hmm. Böyle alttaki elinle bileğinden iterek atacaksın ki potaya girsin. Bak böyle.
Ha.
Gördün mü?
Böyle tutuyoruz. Bu elde yanda. Böyle bileğimizi iterek atıyoruz.
Yaşasın.
Aha, basket.
Ay.
Çok güzel attın hem de Pepee.
Şu şu gördün mü nasıl attım basket?
Evet Pepee.
Ben basketbolu çok sevdim.
Aa, bu sefer girmedi. Sen de Pepee.
Şut ve girdi. <laughs>
Şut ve girdi, bu sefer attım.
Hı? Aa. Anne merhaba.
Merhaba canım.
Yarın görüşürüz Pepeciğim.
Her şey yolunda mı öğretmenim?
Evet, kesinlikle. Pepee bugün harika basket atmayı öğrendi.
Evet anne, evde gösteririm şimdi.
Aa, harika canım. Tamam. Hoşça kalın öğretmenim.
Hoşça kalın öğretmenim.
Güle güle.
Anne görmelisin, öyle güzel atabiliyorum ki basket.
Aferin sana bir tanem.
Bazen girmiyor ama bazen de giriyor. Aa, bizim basket potamız yok ki.
Ne oldu canım?
Ben nasıl size göstereceğim?
Babanın eski bir potası olacaktı garajda. Onu ağaca takıp oynayabilirsin canım.
Aa. Yaşasın. Aa. Abiş geldi, abişim geldi. Canım Pepem geldi.
Merhaba bebe.
Benimle oyun oynayacak mısın abiş?
Evet oynayacağım kardeşim.
Gel Pepee bak, bu ağaca takıyorum potayı.
Aa, pota mı? O nedir anne?
Bu bir basket potası bebe.
He, tamam.
Ben içerideyim canım. İçeri girince elini yüzünü iyice yıkamayı unutma, tamam mı?
Tamam anne.
Basket ne ki abiş?
Basketbol bir spor bebe. Böyle kuralları olan aslında iki takımın birbiriyle oynadığı bir oyun.
Hmm. Oyuna bayılırım. Nasıl oynanıyor?
Böyle topu alıp bu ağacın üstündeki yuvarlağın içinden geçirmeye çalışıyorsun.
Hmm.
Bak böyle. Ay girmedi.
He.
Heh, bak girdi. Al sen de at.
Ha tamam. Ha, olmadı.
Olsun bebe. Ben de ilk attığımda girmemişti. Bak böyle tutuyorsun topu. Sonra da bu elini yanına koyup böyle bileğinden iterek atıyorsun.
He tamam. Hı. Yine olmadı. Senin abiş.
Attım. Al sen at.
Yine girmedi. <laughs> Ama çok eğlenceli.
Evet, illa girmesi şart değil. Önemli olan oyun oynamak değil mi kardeşim?
Evet hadi at. <laughs> Abiş bak şimdi basket atacağım. Elimizde böyle tutuyoruz. Öbür elimizi de böyle yana koyup bileğimizden ittiriyoruz.
Ha? Ha? Ha?
Ha, yaşasın, attım attım.
<laughs> Başardın kardeşim. Attın attın basket attın.
Yaşasın basketbol.
<laughs> Ben böyle maviye boyadım öğretmenim. Gökyüzü gibi. Üzerine de beyaz bulutlar koydum.
Çok güzel olmuş Pepee. Ne güzel bir düş kurmuşsun.
Bu da benimkisi. Ben yeşile boyadım. Sanki yeşil bir ağaç gibi. Üzerinde de kırmızı elmalar var. <laughs>
Seninki de harika Zeze. Aferin sana.
İşte bu da benimkisi. Sapsarı yaptım. Çünkü bu bir güneş. <laughs>
<laughs> Aferin Bibi. Güneşin harika olmuş canım. Siz bu tahta misket boyama konusunda gerçekten çok başarılısınız çocuklar.
Aa!
Hadi birer tane daha tahta misket boyayın. Ben hemen geliyorum.
Hmm, ben tahta misketlerden bir tane renkli top yapacağım.
Aa.
Ben de tahta misketten kaskımın aynısını yapacağım.
Hmm. Aa, ben ne yapsam ki? Ay.
Ne oldu Zeze?
Ay. <laughs> Bir şey olmadı Pepee.
Bakayım ne oldu?
Ama canın yanmış gibi Zeze.
Evet, biraz yandı.
Elini çek de bakalım, bir şey oldu yanağına.
Hii, yanağın çizilmiş Zeze.
Ay nasıl oldu ki?
Ay acıyor mu?
Bir şey olmaz, acımıyor şimdi.
Neyle çizdin ki?
Tamam, geçti şimdi.
Çocuklar bakın.
Aa, yeni sınıf arkadaşımız mı öğretmenim?
Evet çocuklar. Mimi, seni tanıştırmak isterim tatlım. Bu Bibi. Bibiciğim, bu da Mimi.
Merhaba Mimi.
Merhaba.
Bu da Zeze.
Merhaba Mimi. Merhaba Zeze.
İşte bu da Pepee. Pepeciğim işte çok merak ettiği sınıf arkadaşlarından biri daha geldi canım.
Ha?
Gördün mü?
Hı, evet. Merhaba Mimi. Bizimle tahta misket boyamak ister misin?
Aa tamam, çok isterim.
Senin ne değişik saçların var Mimi.
Nasıl değişik?
Yani rengi, şekli falan çok güzel. Çok beğendim. <laughs>
Senin de şapkan çok güzel Pepee.
Hi, sağ ol. Bibi'nin kaskı da çok güzel.
Ha?
Peki Zeze'nin şapkası?
Aa evet. Zeze'nin şapkası da çok güzel. <laughs> Senin de tokan çok güzel.
Aa Zeze, yüzüne ne oldu kızım?
Demin bir şeyle çizdi Zeze yüzünü ama nasıl çizdi biz de anlamadık öğretmenim.
Öyle mi? Bakmama izin verir misin Zeze? Lütfen bir tanem.
Hı hı, tamam.
Hmm, tamam tatlım. Nasıl oldu bu çizik Zeze?
Ee, şey... Tırnaklarım uzamış da biraz öğretmenim.
Hmm.
Aa. Tırnağım yanlışlıkla yüzüme geldi, böyle oldu.
Oo.
Hmm.
Aa,
Aa evet tatlım. Tırnakların gerçekten çok uzamış. Onları böyle uzadıklarında düzenli olarak kesmemiz lazım biliyorsunuz değil mi çocuklar?
Ay, benim de tırnaklarım biraz uzun.
Oo. Hmm, benimkiler de biraz uzamış.
aa, aa benimkiler de.
Tırnak makasımız olsa hepimizinkini keserdik aslında.
Hı hı. Aa evet, ne güzel olurdu. Evet, keşke evden getirseydim.
Merak etmeyin, okulda tırnak makasımız var çocuklar.
Yaşasın. <laughs> Ha, çok geç öğretmenim.
O zaman bugünü tırnak kesme günü ilan ediyorum.
Yaşasın.
Tırnaklarımızı çıt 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 kestikten sonra da tırnak kesme kutlaması yapalım. Olur mu öğretmenim?
Ha, evet lütfen öğretmenim lütfen.
Kutlamaya bayılırım.
Tamam, olur çocuklar.
Ha?
Aferin hepinize çocuklar.
Ha, şu şu. Bak bu da yeni arkadaşımız Mimi.
Merhaba Mimi.
Merhaba Şuşu.
Zeze ile Bibi'yi tanıyorsun zaten değil mi?
Evet canım, tabii ki tanıyorum.
Merhaba Şuşu.
Merhaba Şuşu.
Merhaba çocuklar.
Tırnak kesme günümüzü kim sunmak ister? Pepee?
Ha, tamam. Merhaba. Bugün okulumuzda tırnak kesme günü düzenledik.
Ha, çok yaşa Pepee.
Çünkü bizim, yani Uğur Böcekleri sınıfındaki herkesin tırnakları çok uzamış. Hiçbirimiz de fark etmemişiz. Oysa tırnaklarımız her uzadığında kesmemiz gerekir. Yoksa Zeze gibi kendimize zarar verebiliriz.
Ya.
Ayrıca tırnaklarımız uzun kaldığında içlerine istemediğimiz mikroplar yerleşir ve bu mikroplar elimizi ağzımıza götürdüğümüzde vücudumuza geçip bizi hasta edebilir.
Ha? Oo. Aa, ya öğretmenim ben bunu bilmiyordum.
Aa.
Ben de bilmiyordum.
O zaman tırnak kesme günümüz kutlu mutlu olsun. <laughs> Ha, yaşasın tırnak kesme günü.
Yaşasın tırnak kesme günü. <laughs> Çok yaşa Pepee.
O zaman ilk kiminle başlıyoruz?
Ben ben ben.
Aa tamam, gel bakalım.
<laughs> Çok güzel oldu. Teşekkür ederim öğretmenim.
Rica ederim Pepee. Hadi çocuklar, şimdi hep beraber ellerimizi yıkayıp mis gibi yapalım.
Yaşasın. Tamam hadi.
Ben gelmeyeceğim.
Ha?
Aa, ama niye ki?
Ha? Bibi. Ama tırnaklarımız uzunken içine pislikler girmiş olabilir. Şimdi kestik ya. Yıkayalım ki ellerimiz tertemiz olsun arkadaşım. Aa.
Neden gelmek istemiyorsun Bibi?
Ayak tırnaklarımızı kesmedik de ondan.
Aa.
Bugün tırnak kesme günü değil mi?
Doğru ya.
Allah seni Bibi. Aferin sana. Seni Yaşasın kesme günü.
Ha, yaşasın tırnak kesme günü. Şila.
Tuttum.
<laughs> E, tuttum.
Pepee. Ee, hadi at Pepee.
Iy, çok sıcak oldu Şila.
Evet, ben de çok sıcakladım.
Niye bu kadar sıcak oldu ki?
Şu şu.
Efendim Şila?
Biz neden bu kadar sıcakladık?
Evet şu neden?
Çünkü en sıcak mevsim olan yaz mevsimi başladı çocuklar.
Ha? He, ben yazı çok severim.
<laughs> Yazın güneş bizi çok ısıtır. Bu yüzden uzun süre güneşte kalmamalıyız. Güneşten korunmak için şapka, gözlük takmalıyız.
Aa, benim en azından şapkam var.
Aa, benim yok.
Uzun süre güneşte kalırsak güneş tenimizi yakar. Bu yüzden gölge olan yerlerde oynarsanız daha iyi olur çocuklar.
Aa, gölge mi? Neresi gölge ki?
Hmm, örneğin şu ağacın altı gölge Şila. Bak bu ağacın gölgesi. <laughs> Bu da benim gölgem bak.
<laughs> Benim gölgem de burada.
Aa evet gölge. Güneş kadar sıcak değil.
Oh evet. Gölge üzerimdeki sıcaklıkları aldı. Sanki yanmıştım. Buraya geçince söndüm.
<laughs> Hadi ne oynayalım?
Ha, bir oyun uydurdum Şila. Ben bir güneşe bir gölgeye geçeceğim. Sen de güneşteyken yandım, gölgedeyken söndün diyeceksin. Şaşırırsan sıra bana geçer.
Aa tamam hadi.
<laughs>
Yandın, söndün, yandın, söndün, yandın. Ay ben yandım galiba.
Ay hala çok sıcak.
Aa, çocuklar.
Ha?
Size serinleyeceğiniz küçük bir şaşırtı yaptım.
Ha, çok yaşa anne.
<laughs> Yaşasın.
Mayolarınızı giydireyim size, hadi gelin.
Hi, yakalayacağım seni Şila.
Pepee beni yakalayamaz bir kere.
Ha? Aa.
Ha, ne güzel işte, serinledin Pepee.
Ha evet, su çok güzel. Bak Şila nasıl yüzeceğim şimdi. Cıp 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 cıp. Cıp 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 cıp.
Çok güzel yüzüyorsun Pepee.
Cıp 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 cıp.
Ben de yüzmek istiyorum, ben de.
Tamam hadi gel.
Şila, Pepee.
Ha bebe.
Ben siz yüzebileceğinizi mi sandınız?
Sen uyuyordun bebe.
Ama uyandım.
Gel kardeşim sen de yüz bizimle.
Tamam. Cip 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 cip. Cip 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 cip. Cip cip cip.
<laughs> Çocuklar. <laughs>
Ha dede.
Hoş geldin dede.
Hoş bulduk kızım.
Dede bak nasıl yüzüyorum. Cip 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 cip. <laughs>
Hava çok sıcak ya. Biz de suyla oynuyoruz dede.
Sırayla yüzüyoruz.
Hmm, bu kadar küçük bir havuzun içinde yüzmek çok zor.
Evet zor ama yapabiliyorum bak dede. Cip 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 cip.
<laughs>
Cip cip cip.
Minik kelebeğim, aferin sana. Ben de size denize gidelim diyecektim.
Denize mi?
Denize bayılırım.
Hadi dede hadi ne olur gidelim ne olur.
Hem size orada biraz kolluksuz, simitsiz yüzmeyi de öğretebilirim.
<laughs>
Aa, ayaklarımız yere değmeden senin gibi suyun üzerinde yüzmeyi mi yani?
Evet Pepee.
Heyo!
Artık üçünüz de gerçekten yüzebilirsiniz. Ama bunun için çok çalışmanız, öğrenmek için çaba göstermeniz gerekir.
Ha? Aa.
Tamam çaba nerede ben gösteririm.
Ha?
Söz dede.
Çaba demek çok çalışmak demek bebe.
Çok çalışırım o zaman.
Peki anneleri de çağıralım o zaman.
Anne!
Efendim Pepee.
Kızım hadi hazırlanın da denize gidelim. Biraz serinleyelim. Hem de şu keratalara biraz yüzme öğretmeye başlayayım.
Yaşasın, denize gidiyoruz.
Aa, iyi düşünmüşsün baba.
Çok güzel, çok.
Hemen toparlanıp geliyorum.
Beni de götüreceksin değil mi hayatım?
Sensiz olur mu başımın tacı tabii ki.
<laughs> E gel de yardım et toparlanmamıza yakışıklı.
<laughs> Nenem yakışıklım dedi.
Evet.
Yüzme öğreneceğim için çok heyecanlıyım.
Ben de, ben de.
Hadi bakalım.
Uçuyoruz.
İşte geldik.
Yaşasın.
Wow.
Ne güzel mavi mavi denize bak Şila.
Evet, çok güzel.
<laughs> İyi, biraz soğuk.
Çok sıcaklamıştım, iyi geldi soğuk.
Oh, vallahi çok iyi geldi serin serin. <laughs>
Aa, nenem ne güzel yüzüyor.
Evet, balık gibi. <laughs>
Nene, orada ayakların yere değiyor mu?
Hayır Pepeciğim, değmiyor.
Siz de yüzme öğrendiğinizde...
Aa.
Wow.
Aa, anneme bak.
Teyze ne güzel yüzüyorsun.
Eğer sıkılmadan çalışır çabalarsanız siz de bizim gibi yüzebilirsiniz.
Evet dede, evet istiyorum. Ben de annemler gibi yüzmek istiyorum.
Ben de.
Ben de, ben de.
<laughs> Tamam o zaman. Şimdi size sırayla yüzme öğreteceğim. Bilmenizi istediğim çok önemli bir şey var.
Nedir dede?
Tam olarak yüzmeyi öğrenmeden kesinlikle derine gitmeyeceksiniz.
Derin ne dede?
Ha. Durun burada beni izleyin. Bakın, denize doğru gittikçe su derinleşiyor. Burası epey derin bir yer. Şimdi size doğru yürüyorum. Su gittikçe sığlaşıyor. Buralarsa sığ. Derin, sığ. Derin, sığ.
Yüzmeyi öğrenmeden derinlere gitmeyeceğiz, tamam dede.
Anlaştık.
Hadi öğrenelim yüzmeyi.
Tamam, sırayla size bazı hareketler ve antrenmanlar yaptıracağım.
Bugün öğrenebilir miyiz dede?
Bir günde yüzme öğrenilmez Pepee. Her gün sizinle buraya gelip çalışacağız.
Çok gün mü?
Evet bebe, çok gün çalışmanız gerekiyor. Ama bir kere öğrenince bir daha hiç unutmayacaksınız.
Tamam, hadi başlayalım dede.
Bugün yüzme derslerindeki üstün başarılarıyla sizlere bir yüzme gösterisi yapacak olan Deniz Yıldızları takımı.
Harika.
Harikasınız.
Bravo size.
Aferin size çocuklar. Hadi bakalım.
Ve şimdi size nasıl güzel yüzebildiklerini gösterecekler. Üç deyince atlayın çocuklar. Bir, iki, üç.
Cip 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 cip.
Ha?
Aa,
Aa.
neler oluyor?
Çocuklar, ben günlerdir size böyle mi yüzme öğrettim?
Evet dede.
Evet.
Aa.
Allah Allah.
Ya olur mu? Hani çalıştınız ya hepiniz, balık gibi yüzüyordunuz ya.
Sana şaka yaptık dede.
<laughs> Evet işte böyle.
Aferin ikinize de. Aferin.
Harika yüzüyorlar.
<laughs>